Ben aslında kötü birisiyim. Ben bombo.
Tamam ya, sen bombasın. Yeter artık, savaş başlasın.
Savaş başlasın.
Tekerleğini alırım böyle.
Gel gel. Hop. Ya bombo, tekerleğimi kopardın.
Olamaz.
Napolyon.
Tekerlek olamaz. Beni kendisine çekiyor. Olamaz. Aa, beni çekiyor. Çekemezsin beni. Hop.
Yeter.
Yeter. Aa!
Aa, tekerleğimi takacağım orada. Ben bomba. Ben bomba.
Olamaz. Dumanlar çıkıyor ondan.
Ben bomba. Olamaz ben. Olamaz, dumanlar çıkıyor benden.
Dumanlar çıkıyor.
Ben bomba. Ben bomba. Ben bomba. Ben bomba.
Bomba.
Ben bomba.
Benim adım Koca Ayak.
Ne demek koca ayak? Ben bomba.
Ne yaptım? Oh, çok güzel oldu. Ben bomba. Olamaz, olamaz.
Ben bomba.
Lan ben park etmiştim.
Yavaş, kırmadan, kırmadan.
Yavuz Selim.
Niye kırıyorsunuz acaba?
Ben bombo. Ben bombo.
Yediniz mi?
Evet. Ben çorba yedim.
Sen?
Ben kek yedim.
Ne keki?
Anne abur cubur. Ama o da kola içti. O da kola içti.
<gasps> Bu kadar zararlı.
Hayır, hiç zararlı değil.
Tabii tabii.
Hayır, Türk markası.
Türk markası, Türk markası.
Anne, abi mi? Hop.
Ben bombo. Ben bombo.
Nasıl söyledim ama? Bana.
Evet. Ben bomboyum. Benim işim bitmez. Hop.
Çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Ben bombo. Alevler çıkıyor bundan. Yavuz Selim uzaklaş. Ben bombo üstüne gelirim. Olamaz, patlayacak.
Ama ben
2 milyon hasar alır.
Ama ben 5 milyon çünkü ben direkt içindeydim.
Hayır. Hayır. 1 milyon hasar aldı. 2 milyon hasar aldı. Daha fazla. Hayır. 3 artık ikisi de 5 milyon hasar aldı.
Artık şimdi tekerleğim var.
Yarıyor yine yanlış. Beni doğru yolları zor. Ben Bombo. Benim adım artık Bombo değil. Benim adım artık Ölüm. Ölüm. Ölüm biter. Evet, haberlere göre Bombo kötülük yaparak patladı en sonunda. Şimşek McQueen ve McQueen 5 milyon hasar almıştır. Buna göre ne demek istiyorsunuz? Ben Bombo. Ben ne? Sana dememiştim. Adam kendisini fırlattı. Aa, öldü. Öldü artık. Artık onun işi bitmiştir.
Ben kaçıyorum.
Ben Şimşek kızımla gideceğim.
Benim de şimşek kızım var.
Uy, nasıl yaptı onu?
Göreyim kaçayım mı?
Ama papi.
Benim oğlum. Benim oğlum.
Bombayı yap.
Ben bomba. Sen bana mı fırladın lan? Olamaz, duramıyorum. Olamaz, ne yaptın arkama? Ben bir polis arabasıyım. Sen polislere saygın yok mu? Var ama yanlışlıkla oldu. Vallahi duramadım. Daha fazla duramıyorum. Olamaz. Olamaz. Uşak. Bombanın işi bitmiştir.
Şok şok şok. Bombayı gördüğünüz üzere fırlatıyorlar.
Şok şok şok. Dardelen şok. Şok şok şok. Şok şok şok. Ne yapacağız? Az Şimşek McQueen ne söylemek istersiniz? Onu öldürdüğümden pişman olmadım. O öldürmüştür artık. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Şimşek McQueen, arkanıza bakar mısınız? Ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Olamaz. McQueen yardım et. Dan dan dan. Darden al dan. Olamaz, yardım et. McQueen. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Part 4 yakında gelecektir. Yarın gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.